Sevgili takipçilerimiz ve sevgili dinleyicilerimiz, bugün programımızda matbaa neden geç geldi sorusuna cevap arayacağız beraberce. İnsanların kafası karışık. Yani bu matbaa neden Türkiye'ye geç geldi ve geç gelmesinin sebebi din adamları mıydı? Din adamları karşı çıktığı için geç geldi, geç geldiği için de geri kaldık gibi bir denklem insanların kafasında oluşturulmuş durumda. Bunlar ders kitaplarında, popüler basında ve birçok yerde dile getirilen bir takım söylentiler. Bunun aslı nedir? En çok karşılaştığım sorulardan birisi de bu. Şimdi değerli kardeşlerim, bu meseleyi şöyle ortaya koyalım. Evet, Osmanlı Devleti'nde matbaanın bir 250 yıl kadar geç geldiği söylenebilir. Ama acaba bunun detayını nasıl açıklayacağız? Bir kere Osmanlı Devleti'nde matbaa 1490'larda vardı. Nasıl vardı? Sefaratlar, yani İspanya'dan gelen Yahudiler yanlarında matbaa makineleri getirmişlerdi. Ve Osmanlı Devleti'nde matbaaya karşı bir direniş olmuş olsaydı onların bu makineleri getirmelerine izin verilmezdi. Getirdiler, İstanbul'da matbaa kurdular ve matbaada da yayın yaptılar. Ayrıca Rum Ortodoks Kilisesi kendi matbaasını kurdu, onlar yayın yaptı. Ermeniler Mihitaris matbaasında kendi kitaplarını bastılar. Bunlar 15. 16. 17. yüzyılda olan hadiseler. Demek ki Osmanlı'da matbaa ilk defa İbrahim Müteferrika tarafından getirilmiş değil. <laughs> Bu yanlış biliniyor. İbrahim Müteferrika'nın getirdiği matbaa Arap harfleriyle devlet tarafından kurulmuş olan matbaadır. Yoksa daha önce matbaa vardı. Değişik dinlerin, değişik mezheplerin kendi kurdukları matbaalar faaliyetteydi. Demek ki burada matbaa makinasına karşı olmak diye bir olay yok. Peki neden 1720'lere kadar matbaa, Arap harfli matbaa gelişmedi? Şimdi bunu şöyle izah etmemiz lazım. İbrahim Müteferrika ilk matbaayı kurmak için Şeyhülislam'dan fetva almak için başvurduğunda Şeyhülislam'dan şunu sordu. Dedi ki ben matbaa kuracağım ama bu matbaada gramer kitapları basacağım, tarih kitapları basacağım, coğrafya kitapları basacağım. Bunlar için bize izin verilmesi talebi ile gitti ve kendisine evet basabilirsin, bunlar uygundur denildi. Yani burada şöyle bir iddia da ortaya atılıyor. Diyor ki dini kitapların basılması yasaklandı. Dini kitapların basılması engellendi. Hayır, İbrahim Müteferrika başvururken dini kitapları basacağım diye bir talepte bulunmadı. Kendisi hangi tip kitapları basacağını söyledi ve buna göre cevap geldi. Yani sen dini kitaplar basamazsın diye bir engelleme olmadı. Dolayısıyla ilk basılan Vankulu Lügatı'nın neden bir dille ilgili, sözlükle ilgili kitap olduğunun açıklaması burada. Bir yasaklama yok, dini kitapların yasaklanması yok. Sadece Müteferrika böyle bir talepte bulunduğu için cevap da buna göre geldi. Şimdi İkinci soruya cevap arayalım. O da nedir? Neden bu kadar geç geldi? Şimdi bunun açıklaması şudur. Bir matbaa makinesinin bir ülkeye girmesi için o ülkede basılı kitaba bir talebin oluşması lazım. Eğer bu talep yoksa, bugün herhangi bir sanayi dalında da, herhangi bir üretim alanında da talep olmazsa o malın o ülkede üretilmesi gerçekleşmez ve verimli olmaz. Bir süre sonra kapanır. Dolayısıyla Osmanlı'da neydi? Yazma kitaplar vardı, hattatlar vardı ve bu hattatlar çok kolayca insanlara kitap üretebiliyorlardı. Bu sebeple çok uzun yüzyıllar boyunca yazma kitap üretimi bir matbaa makinesinin getirilmesine gerek bırakmadan okur yazarlık oranının çok yüksek olmamasından dolayı da bu ihtiyacı karşıladı. Peki matbaa geldi, ne oldu? Şimdi hep gelmedi, gelmedi, gelmedi deniliyor ama geldi de ne oldu? Çok gariptir. Yaklaşık 20 kitap bastı İbrahim Müteferrika. Bu 20 kitabı bastıktan sonra iflas etti. Hani gelmedi diyordunuz. Hani gelsin, bir an önce gelsin, kurulsun. Sanki önünde kuyruk olacak insanlar zannediyorsunuz. Ama talep olmayınca matbaa makinesinin neden geç geldiğinin açıklaması da burada. Geldi, ne oldu? 19 kitap bastı ve bu kitapları satamadığı için iflas etti, öldü. Çocuklarda ne kaldı miras olarak? Satılmamış kitaplar kaldı. İşte ülkemizdeki kitabın kaderi. Bugün dahi yayıncılar 1000 tane basıyorlar kitabı. 86 milyonluk bir ülkeden bahsediyoruz. 86 milyon nüfusu olan bir ülkede 1000 tane basılıyorsa Cemil Meriç'in kitapları, burada hepimizin şapkamızı önümüze koyup düşünmemiz lazım. İbrahim Müteferrika'yı ya da o zamanki yöneticileri suçlamak kolay. Ama peki bugün bu kadar matbaa makineleri var, bu kadar kitap basılıyor. Acaba okuyor muyuz? Neden bu kadar okuma oranımız düşük? Yani okuma yazma oranımıza bakarsanız istatistikleri %95. Peki okuyor mu bu %95 kitap? İşte meselenin aslı orada. Yani biz bu sosyal medya alanındaki Türkiye'nin ortalamasına baktığımız zaman dünya ortalamasının üzerinde. Niye? Çünkü biz sıcak iletişime açık bir toplumuz. Yani bizim karakterimiz bu. Yüz yüze ve birbirimizle konuşmaya, birbirimizle iletişim kurmaya, yani sıcak iletişime yönelik bir toplumuz. Kitap soğuk iletişimdir. Yani okuyacaksınız, kendi başınıza çekileceksiniz bir odada kitap okuyacaksınız. Bu soğuk iletişim. Milletimizin karakteriyle mütenasip değil. Dolayısıyla asıl mesele bu. Bugün bir konferansa gidiyorsunuz, 1000 kişi dinliyor. Dışarıda kitap imzalarken 50 kişi imzalatıyor. Peki ne oldu? 950 kişi senin söylediklerinden alkışladılar. Orada senin konuşmanı dinlediler ama niye okumuyorlar? Niçin okumak için bir talep oluşmuyor? İşte bugün bu talep oluşmuyorsa 1729'da da aynı sebepten dolayı oluşmamıştı. Ve matbaa tam da aslında gelmesi gereken zamanda geldi. Yani daha önce gelemezdi çünkü talep yoktu. Şimdi meseleyi böyle ortaya koyduğumuz zaman Hepimizin bugünkü kültürel ortamda, nasıl bir kültürel ortamda yaşadığımızı hepimiz takdir edersiniz. Çevremizde evinde 50 kitabı, 100 kitabı, 200 kitabı olan kaç ev var bir baktığımız zaman İbrahim Müteferrika'yı veya o dönemin yöneticilerini suçlamaktan vazgeçersiniz. Çünkü değişen bir şey çok fazla yok. Bir iddia da şu matbaa ile ilgili, efendim din adamları karşı çıktı. Hayır efendim, din adamları karşı çıkmadı değerli kardeşlerim. Bugün Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'ne gittiğiniz zaman İbrahim Müteferrika'nın bir numaralı kitabı Vankulu Lügatı'nın orijinali orada, birinci baskısı orada. Birinci baskısının baş tarafına baktığınız zaman göreceğiniz manzara şu. 11 tane din adamı, Şeyhülislâm, İstanbul Kadısı, İstanbul Müftüsü dahil olmak üzere 11 din adamı bu kitabın başına matbaanın ne kadar faydalı olduğunu, ne kadar iyi olacağını, ne kadar ümmeti Muhammed'e hizmet edeceğine dair takriz yazmışlar. Takriz demek övücü, takdim, sunuş anlamındadır. Peki din adamları karşı çıktıysa bu 11 din adamı nasıl oldu da bu kitabın başına bu övücü sunuşları yazdılar imzalarıyla? Aslında mesele şuydu. Ola ki toplumdan bir tepki gelir matbaaya. Çünkü dini kitapların, o harflerin, kutsal kabul edilen harflerin matbaa makinesiyle basılması, ezilmesi, dövülmesi. Acaba batıda olduğu gibi, ki batıda böyle örnekler yaşanmıştı. Bazı matbaacılar meydanlarda yakıldı İngiltere'de, şurada burada. Bu makine kırıcılık dönemi yaşanmıştı. Acaba bizde de böyle bir şey yaşanır mı? Bu endişeyle İbrahim Müteferrika dedi ki bunun bir önünü almak için din adamları bunun başına birer yazı yazsınlar. Çünkü yurt dışında, özellikle Avrupa'da matbaa makinesine karşı bir akım başlamıştı ve bunlar matbaacıları şeytan gibi görüp yakmaya başlamışlardı. İbrahim Müteferrika da bu acaba bizde de olur mu diye bir endişeyle din adamlarına bunun başına birer ön söz yazmalarını istemişti ve bu ön sözü yazdıkları zaman toplumdan bir tepki gelebilir. Çünkü bu Arap harflerini, kutsal kabul edilen harflerin matbaa makinesinde basılması, dövülmesi, o zaman çekiçle vuruyorlardı vesaire. Acaba bir tepki uyanır mı diye bunu yazmışlardı. Ama herhangi bir tepki olmadı. Nitekim kitabın ikinci baskısında bu ön sözleri çıkarttılar. Yani gereksiz buldular. Demek ki endişe biraz bundan kaynaklanıyordu. Ama hiçbir zaman böyle bir engelleme, din adamlarının engellemesi olmadığı gibi din adamları daha çok önüne geçip toplumun, bakın böyle bir şeyin öncülüğünü biz yapıyoruz, biz bu işi göğüslüyoruz diye kendilerini ortaya koymuşlardı. Dolayısıyla din adamları karşı çıkmadı. Tam tersine teşvik ettiler. Ümmeti Muhammed'e faydalı bir buluş olarak bunu değerlendirdiler ve topluma tavsiye ettiler kitap okumayı. Ama kitap okuma Türkiye'de az önce bahsettiğim gibi sıcak iletişime açık bir toplum olduğumuz için çok fazla rağbet bulmadığı için İbrahim Müteferrika da kepenkleri indirmek durumunda kaldı. Evet sevgili takipçilerimiz ve dinleyicilerimiz, gördüğünüz gibi tarihin görünmeyen yüzleri var ve biz bu programda o görünmeyen yüzleri size anlatmaya çalışacağız. Eğer sizin de merak ettiğiniz, acaba şunun aslı nedir, bunun gerçeği nedir diye sormak istediğiniz hususlar varsa onları lütfen yorumlara Yazın, mutlaka değerlendirilecektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler.